İşlek ve kaldırımsız yolda yürürken lütfen buna çok dikkat edin. Gelip geçen arabalar arkanızdan gelmesin. Herhangi bir kazayı fark edemezsiniz, arabanın altında kalırsınız. Gelen arabaların aksi istikametine doğru yürüyebileceğiniz kaldırıma geçin. Lütfen, lütfen. Hayat o kadar kolay, teşekkür ederim. O kadar kolay, o kadar basit değil. Yani bunlar farkındalıktır değerli arkadaşlarım. Böyle yürüyorum, arkamdan arabalar geliyor. Ya çocuğun biri babası uyurken arabaya araklamışsa, iyi şoför değilse, senin üstüne çıkarsa, yaşı da küçük, ceza da almayacak, senin için de her kişi niyetine. Ne oldu? Ne yaptı? Neden? Fark edemedin çünkü. Farkındalığın düşük.